Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda yatırım yapmış olduğum bir şirket var. Bu şirketten neden yatırım yaptığımı gerekçelerimi size sunacağım. Ancak bir de bu videoda bu videoyla ilgili şirkette yapmış olduğum yatırımlarımın gerekçelerini söyledikten sonra sizler de bu gerekçelerimin ne kadar mantıklı olup olmadığını veya benim yanıldığım noktalar varsa sizler de videonun altına yorum şeklinde paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir noktada yapmış olduğum yatırımının mantıklı olup olmadığını sizden de fikir almak istedim. Tabii ki isteyen fikrini belirtir, isteyen fikrini belirtmez. Ancak kısa bir şekilde bu şirketten niçin yatırım yaptığımı gerekçelerimle sizinle paylaşacağım. Şirketimiz Natural Gaz'dır. Bu şirketten niçin yatırım yaptım? Yakın tarihte bu şirketi portföyüme aldım. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Birincisi arkadaşlar, şirketin temel verileri açısından sağlıklı olduğunu, yine finansal tarafının güçlü olduğunu, temel açıdan uygun fiyatta olduğunu düşünüyorum. İkincisi de önümüzdeki dördüncü çeyrek ile 2026'nın birinci çeyreğinde şirketin bilançolarının iyi geleceğini düşünüyorum ki bu basit, zaten şu ekranda gördüğünüz grafikler üzerinde net bir şekilde görebiliyoruz. Bu şirketimiz doğal gazcı olduğu için, yani sıkıştırılmış gaz sattığı için arkadaşlar doğrudan doğal gaz fiyatlarından etkileniyor. Doğal gazda genel olarak arkadaşlar biliyoruz ki bu mevsimlerde daha fazla tüketiliyor. Dolayısıyla grafikler üzerinde bile baktığımızda 2024'ün 4. çeyreği ile 2025'in birinci çeyreği en verimli çeyrekleridir. Dolayısıyla önümüzdeki çeyrek ile 2026'nın birinci çeyreğinde de buna benzer satışlar olacağını düşünüyorum. Yani son çeyreğe göre daha iyi bir bilanço getirecek önümüzdeki çeyreklerde grafikler üzerinde net görebiliyoruz. İkincisi arkadaşlar, baktığımızda marjlar üzerinde de örneğin brüt kar marjı 2024'ün 4. çeyreği ile 2025'in birinci çeyreğinde en yüksek olduğunu görüyoruz. FAVÖK marjında öyle, net kar marjında öyle. Dolayısıyla benzer şekilde geçen sene aşağı yukarı benzer bir sonuç getirebileceğini ben düşünüyorum. Bunun yanında yine baktığımızda şirketimizin finansal borç sorunu olmadığını görüyoruz. Nette neredeyse borcu yok. Öz kaynaklar 4,5 milyar. Toplam varlıklar 6 milyar. Ancak şirketin piyasa değerine de baktığımızda 6,8 milyar civarı olduğunu görüyoruz. Şirket nakit yaratabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda sağlıklı bir tablo var karşımızda.
Sektörel anlamda da düşündüğümüzde normalde gaz fiyatlarını etkileyen temel koşullar nelerdir? Globaldaki taleptir veya kurdaki artıştır. Türkiye ithalatçı olduğu için dolayısıyla eğer kur artarsa ister istemez doğal gaz fiyatlarında da zam gelecek. Dolayısıyla sıkıştırılmış gaz satan natural gaz marjları üzerinde baskı yapabilir. Yani daha pahalı bir şekilde BOTAŞ'tan gazı aldığı için özellikle brüt kar marjı üzerinde baskı yapabilir. Ancak şirketin daha önceki faaliyet raporlarında baktım. Şirket diyor ki bizim BOTAŞ'tan aldığımız doğal gaz fiyatlarına zam geldiğinde biz bunu doğrudan müşteriye yansıtabiliyoruz. Dolayısıyla doğal gaz fiyatları kurdan dolayı veya globaldaki siyasi bir krizden dolayı veya talepten dolayı doğal gaz fiyatlarında bir artış olursa bunun sıkıştırılmış gaza da yansıyabileceğini, ancak şirket diyor ki biz bunu müşteriye yansıtıyoruz. Dolayısıyla kur artarsa veya siyasi gerekçelerden dolayı, savaşlardan dolayı veya Avrupa'da ciddi bir yani normalin üzerinde bir kış geçerse, hani talep artarsa orada doğal gaz fiyatlarına zam gelirse bu şirketin marjları, brüt kar marjı üzerinde bir baskı yapabilir. Ancak bunu maliyetlere yansıttıkları için, doğrudan fiyata yansıttıkları için burada şirketin marjlarında bir düşüş olmayacağını düşünüyorum. Yine biliyoruz ki şu an enflasyonla mücadele programı var. Dolayısıyla kur zaten sabit tutuluyor. Bundan sonra da kur sabit tutulmaya devam edileceğini, dolayısıyla orada da bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Üçüncüsü de arkadaşlar yine enflasyonla mücadele edildiği için bir şekilde doğal gaz fiyatları mümkün olduğunca fazla zamlanmayacağını, sanayi tarafı da düşündüğümüzde onlar da biliyoruz ki sanayi tarafında işler iyi değil, oradan da maliyetler yükselmesin diye devlet tarafından böyle doğal gaza böyle trajik bir şekilde bir zamın geleceğini ben düşünmüyorum. Bütün bunları düşündüğümde ortalama işte kurun stabil kaldığı, BOTAŞ tarafından doğalgaza yüksek oranda bir zam gelmeyeceğini, dolayısıyla bu natural gazın marjları üzerinde baskı yapmayacağını düşünerekten özellikle işte biraz önce grafiklerde gösterdiğim gibi son çeyrek ile birinci çeyrekler en verimli süreçleri olduğu için önümüzdeki dönemlerde şirketin iyi sonuçlar getireceğini düşündüğümden dolayı bu şirkette bir yatırım yaptım. Umarım yanılmam. Genel olarak gerekçelerim bunlardır. Ancak videonun başında da söylediğim gibi benim yanıldığım veya öngöremedim veya sizin yanıldınız dediğiniz noktalar varsa Benimle paylaşırsanız sevinirim. Fikirlerinizi almak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Tabii ki kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi yatırımımla ilgili sizin de fikirlerinizi almak istedim. Herkese bol kazançlar.